Müzik yarışması.
La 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 la.
Mutlucum ne kadar da keyiflisin bugün.
Okulun müzik yarışmasına katılıyorum anne. Şarkıcı oluyorum.
Müzik yarışması mı?
Haftaya okul genelinde tüm öğrencilerin katıldığı bir müzik yarışması düzenleniyormuş.
Ah çok güzel. Peki şarkın hazır mı Mutlu?
Hazır tabii. Şimdi beni iyi dinleyin. <clears throat> La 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 la.
Mutlu, oğlum bunun bir şarkı olduğuna emin misin?
Bu şarkının sözleri yok mu Mutlucum?
Sözler.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. <laughs> Ben çok yoruldum Zuzu.
Ben de. Mutlu nerede?
Bilmiyorum ki. Bugün onu hiç görmedim.
Hadi gel, Mutlu'yu bulalım.
Mutlu, nerelerdeydin? Her yerde seni aradık.
Evet Mutlu. Hadi bahçeye gel de oyun oynayalım.
Mutlu, bu üzerindekiler de ne böyle?
Müzik yarışmasına hazırlanıyorum abla.
Ne? Şimdi de müzisyen mi oluyorsun Mutlu?
Şarkımı dinleyin ve siz karar verin. Hamsi kordon, top olta ve lavanta, ve lavanta, o lavanta.
Bizim acilen gitmemiz gerekiyor Mutlu.
Evet, sen de çalışmaya devam et istersen.
Hey, nereye? Daha şarkımı bitirmemiştim ama. Of, galiba yine olmadı. Ürkmez, asla ürkmez.
Hey Mutlu, pencerede ne yapıyorsun böyle?
Mini, Mani, hoş geldiniz. Sahne heyecanımı yenmek için prova yapıyorum.
Aa, sahne mi?
Heyecan mı?
Evet, gelecek hafta okul sahnesinde şarkı söyleyeceğim.
Oo, bu harika bir şey.
O zaman sıradaki şarkım sizin için geliyor. Güzel kapılarda elma, nar ve pekmez. Atlar isterlerse kimseden ürkmez, ürkmez, asla ürkmez.
Dünyada şarkılar böyle mi oluyor Mutlu?
Nasıl ama? Çok güzel değil mi?
Aa, biz buranın şarkılarını pek bilmiyoruz Mutlu. Belki de başkalarına dinletmelisin.
Beğendiniz değil mi? Ama daha bitmedi.
Hayatım bu gürültü hiç bitmeyecek gibi. Acaba yukarı çıkıp bir baksan mı?
Ne sesi? <laughs> Ne güzel işte hayatım. Müzik ruhun gıdasıdır.
Ama bir süredir hiç odadan çıkmadı. <laughs> Sanırım yardıma ihtiyacı var.
Dur o zaman ben oğlumla biraz konuşayım.
Aa baba, sen mi geldin? Hiç fark etmedim.
Fark etmezsin tabii. Hazırlıklar nasıl gidiyor? Bir bakmaya Geldim.
Hazırlıklar hiç iyi gitmiyor baba. Şarkılarım bir türlü istediğim gibi olmuyor.
Hemen pes etme oğlum. Ben de bir zamanlar okul korosundaydım. Bu işlerden biraz anlarım.
Ama ben şarkı yazmak istiyorum baba. Ne yapsam olmuyor.
Öncelikle sevdiğin güzel şeyleri düşün Mutlu. Gözlerini kapat ve odaklan.
Tamam, düşünüyorum baba. Çilek, dondurma, köfte, makarna, yumak.
<laughs> Onlar da çok güzel şeyler. Ama ben denizi, güneşi, doğayı tercih ederdim.
O zaman ormanları, gittiğimiz piknikleri düşünüyorum. Kediler, köpekler var. Top oynuyoruz, gol atıyorum. Gol!
İşte böyle Mutlu. Düşünmeye devam et. Aradığın şarkıyı bulacaksın.
Baba, Mutlu'yu gördün mü? Bu aralar hiç bizimle oynamıyor.
Çünkü Mutlu'nun aklı bu sıra sadece müzik yarışmasında.
Umarım yarışmaya kadar güzel bir şarkı yazar.
Hiç şüpheniz olmasın. Ona müzik hakkındaki bildiğim her şeyi öğrettim.
Of, 2 saattir burada ağaçları izliyorum ama hala aklıma bir şey gelmedi. Belki biraz da gökyüzünü seyredersem aklıma nefis bir şarkı gelir. Ağaçlar ve güneş ve kurbağa ile atmaca, kupa bardakta çay, bunu da mutlaka say. Ya of, niye olmuyor? Yumak, şarkı yarışmasına çok az kaldı ve benim hala bir şarkım yok. Şu şarkı nasıl sence? Okulda tebeşir yok ama benim keyfim çok. Biber dolması ve kerpeten yere düşerim bazen oyun oynarken. Hey Yumak, nereye? Şarkının en güzel yerine geliyordum. Of, Yumak bile beğenmedi. Sanırım artık yardım almalıyım. Neşe abla, Zuzu abla.
Mutlu, biz de seni merak etmiştik. Neredeydin?
Şarkım için çalışıyordum abla. Yarın son gün ve hala hazır değilim. Ne olur bana yardım edin.
Doğru yerdesin Mutlu.
Tam yerine geldin. Sen hiç merak etme. İyi bir şarkı için önce kendini ifade eden doğru sözleri bulmalısın Mutlu.
Ben mi? Siz yazsanız daha kolay olmaz mı?
Olmaz Mutlu. Bu senin şarkın. Sözlerini de sen yazmalısın.
Sonra da bu sözlere güzel bir ritim bulursak harika bir şarkın olur. Ve gelsin alkışlar.
Beni ifade eden sözler. Yani kek, top oynamak ve süper mutlu gibi mi?
Süper Mutlu güzel bir başlangıç.
Evet, bu harika bir başlangıç.
Düşünsene, seni anlatan bir şarkı.
İşte bu. Şarkın gerçekten çok eğlenceli oldu.
Evet, son yıllarda dinlediğim en güzel şarkı diyebilirim.
Mini, Mani ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl?
Ben çok sevdim Mutlu. Bu tam bir mutlu şarkısı oldu.
Bence de.
O zaman belki de ismini Mutlu Şarkısı koymalıyız.
Süper mutlu şarkısı. Hemen annemlere haber vermeliyiz. Hazırsak başlıyorum. Süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Bazen uzaya giden, her boşlukta kek yiyen. Oo, hey, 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 süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Etrafını gözleyen, her gün biraz daha büyüyen, süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Süper ve mutluyum ben. Hey!
<laughs> İşte bu kadar. Sen gerçekten en süper mutlusun.
Evet sayın seyirciler, şimdi de karşınızda Süper Mutlu şarkısıyla Mutlu.
Süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Süper ve mutluyum ben. Hey!